Selamlar, selamlar. Tayland'dan sizlere selamlar. Bugün size biraz araba fiyatlarından bahsetmek istedim. Bildiğiniz gibi biz şu arabayı 9900 bahta kiraladık. 2011 model Toyota Vios. Ekonomik bir araba kiralamak istemiştik zaten. Otomatik vitesli bizim için gayet yeterli. Toyota Vios diye benim de burada gördüğüm bir marka araba. Bu arabayı 2011 model gene burada satın almaya kalkarsanız yaklaşık 115 bin 120 bin baht dolaylarında satın da alabiliyorsunuz. Ama sadece bir örnekten gitmek istemedik. Bir de girdik Facebook Market'e, sizin için birkaç farklı modelin de fiyatlarını inceledik. Bir de sizinle onları paylaşalım. Örneğin bu 2016 model Ford Ranger 85 bin kilometrede, fiyatı 369 bin baht. 2022 model BMW 330e M Sport fiyatı 1.320 bin baht. Siz de bu örnekteki arabaların Türkiye'deki fiyatlarını yorumlara yazarsanız bizim için de bir karşılaştırma fırsatı olur.